Viyana bozgununun fotoğrafı. bin altı yüz seksen üçte Osmanlı ağır bir yenilgi aldı. Osmanlı orduları başkumandanı Merzifonlu'nun çadırı ve eşyaları düşmanın eline geçti. Osmanlı ordusu geri çekildi. Kısa bir zaman içerisinde aşağı yukarı bütün Macaristan topraklarını kaybettik. Bu bir felaketti. bin altı yüz seksen üçte başlayan bu felaket bin altı yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde anlaşmalarla Macaristan'ın geniş bir kesimini, Mora Yarımadası'nın güneyindeki geniş araziyi ve Karadeniz'in kuzeyindeki Azak Kalesi ve civarını düşmanlara kaptırdık. Osmanlı artık gücünün zirvesinde değil, kendi topraklarını koruyamayan, geniş topraklar kaybetmiş bir büyük devlet konumuna düştü. Evet, ikinci Viyana bozgununu gösteren bir fotoğrafı görmüş olduk. Ve aradan zaman geçti. Az önce size bahsettiğim Adana'daki o muhacir arabalarının Adana'ya geliş hikayesinin kaynağı olan önemli bir savaşın görüntüsü. doksan üç Harbi, miladi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı. Balkanlarda Rus ordusu Romenlerle işbirliği yaptı. Tuna Nehri kıyısındaki Plevne kuşatıldı. Osman Paşa beş ayı aşkın bir süre Plevne Kalesi'ni kahramanca savundu. Cephanesi eksikti, yiyecek yeterli değildi. Bu kahraman kumandan son ana kadar savundu ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı sonlarında Aralık ayının bitiminde hemen Ocak içerisinde teslim oldu. Onun savaşarak, kan dökerek teslim olduğu bu olay tarihin gündeminde şanıyla, şerefiyle, inancıyla bir büyük kahraman insana saygıyı hatırlatır. Gazi Osman Paşa ve Plevne Marşı. İşte karşımızda o doksan üç Savaşı'nın hatırası bir tablo var. Bu savaştan sonra Rus ordusu Bulgaristan üzerinden Edirne'ye kadar geldi, İstanbul'a kadar yaklaştı. Osmanlı kendini savunamadı. Balkanlarda Osmanlı'nın savunma hatları çöktü. Tam bir felaket yaşanıyordu. Türkiye'nin doğusunda Kars ve Ardahan da düştü. İşte o günün şartlarında Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmayla Rus ordusu geri çekildi ama Bulgaristan'a yarı bağımsızlık verildi. Sırbistan'ın bağımsızlığı tanındı. Romanya bağımsız bir devlet gibi oldu. Osmanlı'nın Balkan'daki toprakları önemli ölçüde azaldı ve kaybettiğimiz topraklardan Anadolu'ya muhacirler gelmeye başladılar. Evet, doksan üç Harbi ve Gazi Osman Paşa'nın o savaştaki rolünü gösteren bir tablo. Savaşı kaybettiğimizde Rus ordusu Rumeli diye tabir ettiğimiz bugünkü Balkanlarda, Sofya civarında, Kırcaali'de, Rodoplar'da ve diğer yerlerde Türklerin yaşadığı köylere kuşatıyorlar ve yakalanan köylüler cami avlularında kurşuna diziliyorlar. İşte Plevne yakınlarında bir Türk köyünde orada toplanan Türkler bir caminin arkasında kurşuna dizilme anlarının görüntüsü var. Yıl bin sekiz yüz yetmiş sekiz, o Plevne Savaşı'nın acı bir sonucu. İşte bu savaştan sonra yani on binlerce ve yüz binlerce insan topraklarını terk ederek Edirne üzerinden İstanbul'a ve Anadolu'ya geliyorlar. Bu arada bir kısım muhacirler de Çukurova'ya geliyorlar ve bu topraklara yerleşiyorlar. İşte doksan üç Harbi'nin hatırası, acı geçen görüntüsü ve Osmanlı'nın son dönemi. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz savaşına gelinceye kadar Osmanlı Balkanlarda geniş bir coğrafyaya hakim. Tuna Nehri'nin geçtiği topraklar, bugünkü Romanya, şimdiki Sırbistan'ın olduğu geniş alan, Bosna Hersek, Makedonya, Arnavutluk ve Yunanistan. Yani Balkanların geniş bir alanı Osmanlı'ya bağlı. Osmanlı coğrafyasının şu an haritasını görüyorsunuz hemen karşımızda. Ve bin sekiz yüz doksan yedi Dömeke Savaşı. Yunanlar Avrupalılardan destek aldılar. Osmanlı'ya saldırıya geçtiler. Osmanlı ordusunu toparladı ve Yunanistan'ı mağlup etti Dömeke Savaşı'yla. Bu savaşta mağlup olan Yunanlar olmasına rağmen masa başında Osmanlı bir şey kazanmadı. Çünkü Osmanlı'nın karşısında Fransa, İngiltere, Amerika ve Avrupalılar vardı. Evet, Osmanlı cephede kazandığı savaşı masa başında kaybetti. İşte o olayın bir görüntülü fotoğrafı var. Savaşta en ağır darbeyi vurduğumuz Yunan ordusunun görüntüsü şu an izliyorsunuz. Burası Selanik. Selanik'i anlatan en güzel fotoğraf. Bir pencerede delikanlılar oturmuşlar, şehre bakıyorlar. Deniz kıyısında çok sayıda cami minaresinin bulunduğu Osmanlı kenti. Bir İslam Türk şehri Selanik. Ekonomisi, kültürü, insan ilişkileri canlı bir yer. bin dört yüz otuzdan bin dokuz yüz on ikiye gelinceye kadar dört yüz yılı aşkın bir zaman içerisinde Selanik şehrindeki insan ilişkileri ve burada yaşayan insanlar bu güzel kente Selanik Kalesi'nin penceresinden baktılar. Bu fotoğraf o güzel Selanik'i anlatıyor. Evet, o günlerin Selanik'i bu kadar güzel ve görkemli bir kent. Karşımızda Selanik. Selanik hatırası burada bitmiyor. Deniz kıyısında böyle Avrupa tarzı büyük binalar var. Oteller, lokantalar, okullar, bankalar ve diğerleri. O güzel kenti Selanik'i anlatan bir kartpostal görüntüsü. Hemen arka tarafta çok sayıda caminin bulunduğu minare görüntüleri var. Evet, bir Selanik kartpostalı, güzel Selanik bu kadar efendim güzel yansımış bu kartpostala gördüğümüz gibi. Ve bir başka kartpostal. Selanik'teki masmavi denizin gerisinde, evet, Rıhtımda gelen gemiler, kayıklar, dolaşan insanlar. Dikkatle bakın bu görüntüye. Hemen sağ tarafta bir kule var. Yani yükselen bir bina var. O kule bin beş yüz otuzlu yıllarda Kanuni Sultan Süleyman'ın tarafından yeni baştan yaptırılmış Osmanlı hatırası bir büyük yapı. Burası Selanik. Güzel Selanik. Bu kartpostala bu kadar güzel yansımış görüntü. Evet, gördüğümüz gibi Selanik'i anlatan güzel bir görüntü şu an ekrana geldi. Ve Selanik'teki hükümet binası bir kartpostal. Binanın ön tarafında, hemen sol yukarı tarafında Osmanlı Türk bayrağı dalgalanıyor. bin dokuz yüz on ikiye gelinceye kadar Selanik'in belediye başkanı, valisi, komutanları ve oradaki geniş bir kesim Osmanlı'nın göndermiş olduğu Türk yetkililer bu kenti idare ediyorlar. O yüz binlerce insanın barındığı Selanik'te canlı bir ekonomik hayat var ve insan ilişkileri gayetten güzel. Selanik hükümet binasının görüntüsü ve oradaki Türk bayrağının dalgalandığı an. Ve Selaniklerin bir görüntüsü. Anneler, çocuklar cıvıl cıvıl evlerin balkonunda işte sebze ekiyorlar, oynuyorlar, şarkılar söylüyorlar. O güzel Selanik'in görüntüsü bu kartpostala yansımış. Ve bir başka Selanik görüntüsü. Oradaki Osmanlı askeri kışlası. Önünde yüzlerce ve binlerce asker var. Türk bayrağıyla beraber bir gösteri, bir toplantı yapılıyor. Evet, Selanik'teki Osmanlı askeri binasının görüntüsü bu kartpostala çok güzel yansımış. İşte Gazi Mustafa Kemal Paşa Selanik'te doğduğunda annesinin kaldığı ev, dolaştığı kent ve gözlerini diktiği Selanik'teki o askeri ortaokulun bulunduğu o tarihi kentten orayı anlatan en güzel görüntü. İsterseniz Atatürk'ün ağıt gibi söylediği o güzel türkü eşliğinde Selanik'teki insanların yaşantısını hatırlayalım ve hayallerimiz o ağıtla beraber yine Selanik'teki o günleri hatırlamış olsun. Arkadaşlar, Atatürk'ün ağıtı gelsin. Evet.
Selanik, viran olası, aman aman. Taşını topracını seller alası. Çalın davulları çaydan aşası.
Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, boydan aşağı. Dökün suları da baştan aşağı. Aman aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver.
Selanik'e ağıt ve özlemi anlattığımız bu güzel programa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Efendim bizi izlemeye devam ederiz.